Kayıttasın şu anda.
İlerlemem gerek fakat adımlarım gitmiyor. Bilinçaltım sakıncalı, yaşantım full depresyon. İstemezdim böyle olsun, her günümde stres bol bize yüksek doz.
Yüksek doz.
Düşmek yok.
Düşmek yok.
Gelemedim üstesinden, bir çoğu düş peşinde anksiyeteli günlerimden. Kurtulmak seninle isterdim, bunu hiç kimse bilmez. Gerçeği gizlemiştim derler. Senden, bizden bıktım her şeyden. Beni buluyormuş gibi bütün sorunlar. Kalamadım rahat evimde, duramam artık. Uykuları ağır olan deneklere bak. Dön evine, seninle bir sorunumuz var mı? Boyunuzu aşacak bu derin konular. Keşke bu boku bu kadar kurcalamasaydım. İnan oluru yok bütün çabaların farklı olmasını bekleyemem. Karanlık sadece. O karanlık günlerimin arasında yaşamak için bir neden bulamadı ruhum. Ne zaman cevap arasam sorunlara bunun sonucu genelde tehlikeli olur. Yapamam istediklerini, istedikleri değil benim için doğru. Toplumun içinde olamazdım kopyalanmış birisi, soyutlanıp kendimi yalnızlıkla boğdum. Sorunları ilaçlara çözdüremedim ki, bedenimi bir köşede öldüremedim ki. Bu sebepten ailemi güldüremedim hiç. Zamanım tükendi, ben de zoru denedim. Yazıyorum yaşadığımız sizin gibi değil. Bu gece de yakıyorum kelimeleri, üflüyorum ara sıra duyman için. Bakışlarım gibi soğuk bedenim.
Bir sor.
Soğuk.
Neden, neden bir sor.